Evet gençler, nerede kaldık? Battlefield birden herkese selam. Amiens'teyim arkadaşlar. Bob sunucusunda. Yani <laughs> Allah, uzun bir zamandır yapmadığım bir şey yaptım. Ne yaptım? Tahmin edin ne yaptığımı. Çok basit. <laughs> Taarruz askeri aldım arkadaşlar. Taarruzla oynamaya çalışacağım. Oynayabilirsem tabii. Sanırım herhalde en doğru harita Amiens haritası olacak. Ee, inşallah oynarım. Elimde M P on sekiz dürbünlü, e, silah var. Bu silahla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Video hoşunuza giderse de beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Oo güzel, bazukamız da var. Hep ben bazukaya ölüyordum. Bakayım ben birilerini vurabilecek miyim? Vurabildim, güzel. Şurada biri daha var sanki. Selami abimle konuştum. Birazdan geleceğini söyledi. Yani gelirse belki videonun ortalarında falan dahil olabilirse olur. Olamazsa da başka bir videoya arkadaşlar. Evet. Tank var orada. Kaçalım şöyle. Oy çakal var. Lan arkadan sıktı. He, çoçetçi seni. Güzel. Güzel. Dediğim gibi gençler, iki kişilermiş bir de. Ee, bu silahla uzun bir zamandır oynamamıştım. Taarruz sınıfıyla çok zaman geçirmediğim için tabancayı da farklı bir tabanca aldım. Kullanmadığım bir tabanca aldım. Değişiklik olsun. Hep aynı silahları size izletmek istemiyorum. Onun Bak bu taarruz olayındaki sıkıntı şu. Oynayanlar bilir. Yakın olmadığınız sürece düşmana çok bir etkisi yok. Uzaktan ha tabanca hissiyatı vermişsiniz, ha taarruz sınıfıyla sıkmışsınız. Çok bir farkı yok. Ben yine şöyle bazukayla gezeyim de. Bazı manyaklar var. Şöyle bakayım var mı birileri? Yok, göre vallahi ben göremedim arkadaşlar. Ha, dur. Oo güzel, zarar verdik. Tamam. Biz biraz daha dairelerin içlerinde oynayacağız. Baksana üç kere ölmeye başladım. Biz muhtemelen evlerin içerisine gireceğiz. Çok böyle açıkta olmamamız lazım gençler. Aa, tank da geldi ama tank almayacağım. Amacımız taarruz sınıfıyla hareket etmek. Şurada biri vardı. Beni az önce öldürmüştü. Hala duruyor mu orada? Emine. Aha.
Çok ilginç. E benim vurduğum nereye gitti? Selam abi diyor. İbne benim vurduğum nereye gitti? Güzel. Sanırım. Güzel. Evet, gene bu medik amca geldi bizi vurdu. Peki. Alışacağım ya bu silahlara. Ya çok alışkın değiliz. Çok elimiz e, ısınmıyor taarruz sınıfına. Ben genelde piyade sniper takıldığım için gençler. Biliyorsunuz beni az buçuk. Tanıyorsunuz Yasin kardeşinizi.
A sentry kit is available near your location.
Şurada şu tank savar olayı biraz canımı sıkıyor benim. Yani millet ebesinin herekesinden tek atıyor. Ben atamayınca veya ıskalayınca çok moralim bozuluyor. Ne yalan söyleyeyim. Emine on dört diyor. Bir koyacak var ya. Manda boku gibi. <laughs> Hakikaten çok dengesiz vurdu beni ya. Güzel. Bugün çok öleceğim. Herhalde yirmi kill alsam, örnek veriyorum, on dokuz kere öleceğim. Öyle gözüküyor. Biraz taktiksel oynamam lazım. Gencolar. Hayırdır inşallah. Oğlum. Ya on sekiz canı varmış. Kör gözüme sokayım ya. Nasıl görmedim ben seni ya? Ulan. Ulan ne kadar şanssız bir şeyim ben ya. Bu oyunda niye benim bir, birazcık şansım yok? Hakikaten ya, inanılmaz bir şanssızlık var üstümde. Ne zaman geçecek lan benim bu şanssızlığım?
We are losing objective Duff.
Bak ya. Amına kodum. <laughs> Çık lan, şurada da var bir tane. Arkadaşlar alev e, yediğiniz zaman yere yatın, daha az e, hasar alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Oha. Ne atıyorsun amına koyayım?
We are losing objective Duff.
Ne alaka ya? Abicim alt kattayım ya. Zemin farkı, kot farkı var ya. <laughs> Benim ölmemem lazım orada. Dinamit üstte patlıyor, ben ölüyorum. Şaraplar falan mı sıçradı? Ne oldu amına kodum? Peki. Oğlum ben bunun intikamını alırım senden bak. Ben seni uyandırayım. Ben bunun intikamını alırım senden. Senin emine. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Gel lan buraya. Ben seni yerim kardeş. Yiyemedim. Yiyemedim. Yukarıdaki pezevenk vurdu beni. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, oyunun başında söylediğim gibi ortalarda değil de dairelerin içerine, içerisine girelim hızlıca. Çok şey yapmıyorum. Aslında benim sis almam falan gerekiyordu ama. Çık abi. Güzel. Bak gene öleceğim. Lan bir dur orus. Şimdi var ya. Kaldır beni. Hadi kaldırsana beni kardeşim. Kaldırsana beni. Şurada bir ibine vardı. Güzel. Vallahi vuruyordu beni az daha. Baskı ateşi falan. Baskı ateşi falan da veremiyorum ya. Automatico çok güzel bir silah. Ya normalde onunla oynamak istiyordum. O silah çok seri ama onun videosunu çok çektim geçmişte. iki üç tane çekmişimdir belki de. Belki daha fazla. O yüzden onu almadım. Bu dürbünlüğü çok çekmediğim için arkadaşlar seksen yedi vurduk bak bak. seksen yedi vurduk. Roket atarlı seksen yedi vurduk. Niye? Ben olduğum için. Ben orada olsaydım, iki yüz canım olsaydı ölürdüm. Ölürdüm arkadaşlar. Hep aynı yerden başlıyoruz ama benim biraz dolaşmam lazım ya. Kafamı sikeyim ya. Heh? Göten girsin. Lan sen oraya nasıl geçtin ya? Bu adam beni çıldıracak. Ya bu herif beni üç kere vuruyor üst üste ya. Bak ya. Bak şansına soktuğumun ya. Bir daha başlıyorum. İnatla başlayacağım amına koyayım. Orayı yıkacağım lan orayı. Amına koyayım. <laughs> elli altı elli altı yani amına koyayım canı kaç acaba? yüz on vurdum. Bak yüz on vurdum. Beyefendi ölmedi. Bak yüz on vurdum. Beyefendi ölmedi.
We are losing objective Edward.
Pompalıyla gel vur amına koyayım ha. Gel vur. Gel vur pompalıyla amına koyayım gel. Alıştık zaten sikilmeye ya. <laughs> Medikçim, iki tane medik var yanımda. Ee, en azından biriniz bir iğne soksanız, bir şırınga saplasanız bana.
We have lost objective Edward.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne oldu şu an? Ee, ben ne yaşadım abi az önce? Ben ne yaşadım az önce? <laughs> Vallahi sinirden gülüyorum ya. Vay amına koyayım ya.
We have lost objective Duff.
Biri daha gitti. Ya şu... Ya amına koyayım, hadi geç gaz ya. Onun sikeyim. Amına koy. Bak ya, bak bak. Bazuka yanında patladı. <laughs> Hiçbir şey olmadı adama ya. Allah'ım ya. O şanstan istiyorum ya kardeş. Bana öyle bir şans verin. Bana öyle bir şey söyleyin ki diyor elde tutulmasın. <laughs> Emmini. Yok ya. Bizdeki bazuka abicim bir boka yaramaz. Adam vurmuyor yani. Ondan şüphemiz artık kalmadı. Saldıracağız. Ha, abi her yer düşman ya. Her yer düşman. Hani sığınacak liman yok. Bak ben ne dedim? Dedim ki yirmi adam vuruyorsam on dokuz kere öleceğim dedim ve dediğim gibi oluyor. Ben biliyorum abi. Taarruz sınıfıyla ben bu kadarım arkadaşlar. Benden başka bir şey beklemeyin. Ben yani öyle elliye altmışa falan çok zor. Oyun tarzıma uymuyor amına koyayım. Ay çekelim lan dur. Belki düşman düşman gelir buraya.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Amına kodumun tankı seni. Güzel oldu vallahi ya. Bir moral oldu benim için. Nerede o herif ya?
Biz ölürüz. Biz ölürüz. Şüphe, şüphesi <laughs> olanlar izlesin. Biz ölüyoruz abi ama başkaları ölmüyor.
We have taken objective Edward.
<clears throat> Aha burada bizim bir eleman var sanırım. Yok. Maalesef ölmüş orası. Ne kadar boktan başlatıyor ya. Ölmem için her şey. Oyun var ya arkadaşlar. Ya benim rezil olmam için elinden geleni yapıyor. Hiç, hiç bana mısın demiyor bak. doksan dokuz vurdum. Bak görüyorsunuz değil mi? Yani inanılmaz derecede üstüme oynuyor ya. Artık alıştım ya. Alıştığım için çok büyük tepkiler de vermiyorum. Tamam yapacak bir şey yok deyip geçiyorum. Bazen video kayıt altına almadığımız zamanlarda ben kafayı yiyorum ya. Bu ne ki siz sinirleniyorsun falan diyorsunuz bana da yazanlar oluyor. Ben abi duvarlara kafa atıyorum sinirden. Ben bu oyuna başladığımdan beri amına koyayım psikolojik tedavi görüyorum. Bu oyun benim akli dengemi <laughs> bozdu. Amına kodumunun Battlefield'i ya. Adalet olsa sorun yok. Adalet yok oyunda. Herkese şapur şupur, bize ya Rabbi şükür. Bir tank daha mı var orada?
Objective
Ya amına koyayım, normalde siktin seni öldüremezsin beni de. Şans işte. Şans amına koyayım. Sağ tarafıma sık ben öleyim. Ben o tankı var ya kaç yıldız yaptım ya. yirmi otuz yıldız kullandım o tankı. Hiç o şekilde kill alamadım. Konu ben olunca amına koyayım. Ya beni gitti nerede başlattı abi ya. İnanılmaz ya. Bütün hak, bütün yan haklarını, joker haklarını kullanıyor amına kodumun oyunu. Evet gençler. Bir daha Bursa yapalım. Yetişebilecek miyiz? Orası çekilmeden yetişemeyiz. Yetişemeyiz. Yetişemeyeceğiz yani.
We have lost objective Butter.
Yetiştirmeyecek. Anasını siktiğiminin oyunu yetiştirmeyecek. Abi demek ki bizde anormallik var. Millet mesela tamam, millet demek ki normalini o insanlar yapıyor. Karşılıklı çatışmalar var. İşte biri burada, biri burada, biri burada, biri burada, düşmanlar da burada. Ben böyle aralarında demek ki sorun bende abi. Millet normal oynuyor. Ben normal oynamıyorum. Onu anlamış oldum. Tamam, okey. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok arkadaşlar. Sinirlenmeyeceğim. Çünkü sinirlendikçe oyun daha da iki x e, sıkıntı yaratıyor bana. Ben bunu da yaşıyorum çünkü. Sinirlenmeden sakin bir şekilde oynamaya çalışacağım. Şurada üstte biri var gençler.
We have an armored train en route.
Allah'ım ben seni nasıl görmedim ya? Ben bizim adam zannettim değil mi? O düşman mıymış o? Vay amına koyayım.
A sentry kit is available near your location.
Abi şöyle beklemeyin amına koyayım. Ne oynuyorsunuz ya? Beklemeyin ya. Saldırın babacım ya. Ben anlamıyorum ya. Böyle bekliyorlar ya. Ya şimdi var ya ananı, dinini, kitabını, Allah'ını bak beni şimdi kötü sövdürteceksin. Yeter artık amına kodumun çocukları. Bir ben mi varım bu oyunda ya? Nerede o orospu çocukları?
We have lost objective Edward. We have lost objective Freddy.
Şurada biri var. Çıkmaz o. O anasını siktiğimin çıkmaz. Orada bekler ki biri gelsin vurayım. İşte böyle oyun oynuyorlar amına kodumun çocukları. Çıkmaz orada. Amına kodum. Çıkmaz amına koyayım. Çıkmaz.
We have taken objective Edward.
Biri araya girer, biri deliğin içine girer. İnsan gibi oynamıyorlar bu oyunu ya. Ne anlıyorlar pusarak. Canı az olan adam olsa anlarım. Tamam derim ya. Amına koyayım. Herif <laughs> güzel bir kedi. Herif yüz canla. Oğlum tuzaklı bizim işimiz lütfen. Oo canım. Ca <laughs> Lan amına kodum. Yarım saniye önce öldürtsene onu. Yarım saniye önce ya. Bizi öldürüyor, öyle öldürtüyor ibine. Hay senin pompalını sikeyim ya. Beni üç kere öldürmüş. O model on avcı o çubuk senin götüne girsin ya. Allah'a billaha bıktım ya. Şuraya bak, yirmi bire yirmi bir ya. Abi bir öleceğimiz tarihi bilmiyoruz ya. Her şeyi biliyoruz amına koyayım. Ya silah senin ben.
We are losing objective Edward.
Nereye kayboldu? Amına koyayım, yok mu oldun? Ne oldun birden?
Aşağıdalar mı? Neredeler? Anlamıyorum abi ya. Nereye saklanıyorsunuz? Ya. Aslında var ya, pompalı alsam yemin ederim daha iyi oynardım. Bak Kur'an çarpsın gençler. Pompalı alsaydım ben biraz daha fazla adam vururdum. Daha sinirlenirdim. Daha güzel alanlarda savaşırdım. Sonra bana diyorsunuz ki Yasin abi hep piyade oynuyorsun. Abi sniper alıyorsun. Abi çok taarruz oynamıyorsun. Abi taarruz ben yapamıyorum ya. Hani bu yetenekle alakalı bir şey değil bu gençler. Benim oynanış tarzıma çok ters geliyor. Ee, o yüzden yapamıyorum yani. Bak ne oldu şimdi? Ne oldu? Bravo. Bravo Yasin. Bravo. Bıçağı da götümüze yedik. Aferin bana. Aferin. Amına koyayım. Ters süngüyü de yiyorduk. Ne güzel ya. Vallahi ne güzel. Sen onu uyandıracaksın. Sen onu uyandıracaksın. O da arkadan gelip beni bıçaklayacak ha. Amına kodum. Çoçet ya, herifin ismine bak. <laughs> Çoçet. Ulan ne kadar kötü oynadım dostlar ya. Çok da küfür ettim. Vallahi hakkınızı helal edin ya. Ben kendimi çok kaybediyorum ya. Bu amına kodumun Battlefield yüzünden ya. Sen ne yapıyorsun lan burada? Kendimi çok kaybediyorum ya. Profesyonel davranamıyorum. Hani böyle sakin oynamayı falan, sinirlenmemeyi çok istiyorum. Yalan yok yani, sakin böyle hiç gürültü çıkarmadan güle eğlene oynamayı çok istiyorum da ya onu çok başaramıyorum ya. At, atmayı düşünüyor musun? Teşekkürler.
Bak görüyorsunuz. Anasının amından sıktı bana bazukayla. Ben neredeyim? Bazukanın duvara çarptığı yer nerede? Ama ben ölüyorum. Ama ben ölüyorum. Amına koyayım, canı bir olan adamı biz bazukayla öldüremeyiz. Ama birileri bizi öldürüyor. Biz ölüyoruz abi.
A sentry kit is available near your location.
Bismillah. Dakika bir go. Doğar doğmaz ölüyorum. Doğar doğmaz. Bir tane de anasını sikeyim. Medik yok yanımızda ya. Ya inanılmaz bir şey ya. Bir tane medik olmaz mı ya? Lan kaç kere öldüm ya. Şuraya bak, yirmi yedi kere öldüm ya. Alayınızın amına koyayım ben ya.
A sentry kit is available near your location.
Bir tane medik olmaz mı amına kodumun oyununda ya? Şeytan diyor al bu amına kodumunu, tara hepsini sik. Tövbe tövbe sesar. Tövbe tövbe ya. Ya dayı Martini o kadar şey atmıyor ki ya. Ya abi. Ç- Ya Martini bir defa o kadar yakından tek atmıyor ki ya. O kadar yakından tek atmaz Martini. Benim canım az mıydı acaba o an? Ya. Yok ya. Bir kere de sonu böyle güzel bitsin ya. Vallahi bir kere şöyle keyif alarak bitireyim. Nerede? İlla küfür edip <laughs> psikolojimi bozacağım, öyle oyundan çıkacağım. Amına kodumun Battlefield'i ya. Vallahi Allah'tan taarruz oynamıyorum yani düzenli. Kafayı yerim ben ya. Allah'tan oynamıyorum ya.
Alo.
Gel brom gel. Tam
Reis ne yapıyorsun ya?
sikiliyorum, ne yapayım?
Hı hı. Şey bir mi oynuyorsun yine?
Allah belanı versin Battlefield.
<chuckles>